Merhaba arkadaşlar, ben namı değer BaySantino. Bugün sizlerle Claim tanıtım videosu çekeceğiz. Bu kanalımızın ilk videosu. Öncelikle buradan başlayalım. Burası mob farmı gibi bir şey olacak. Taş tuğlaları daha dizmedik. Burada 3 adet fenerimiz bulunmakta. Eskiden burası kaleydi. Kaleyi yıktık, yeni boyutlar yapacağız. Yukarıda gördüğünüz şey karpuz farmı, 49 claim tam burası. Ben bir yukarıya çekeyim, videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, üst tarafa geldik. Burası 49 claim olduğu için 2 AFK gerektirdiği için raylı sistem yapmaya karar verdik. Bu raylı sistemle bütün çiftçi her yeri görebiliyor. Ama bazen bug'da kalan karpuzlar oluyor. Eğer video kalitesiz ise ya da videoda takılmalar var ise kusura bakmayın. Çünkü ilk videom olacak. Şöyle bir göz attırayım size. Burası 14x14 bir claim. 2 katlı. Verimini de birazdan göstereceğim. Çoğu karpuz bug'da kalıyor. Sebebini ben de bilmiyorum. Yukarı çek ya da yukarı şöyle çıkalım. Eğer taş tuğla varsa neyse şundan çıkalım böyle. Bir dakika arkadaşlar. Burada yok. Şuradan şöyle çıkalım biz. Burası da bizim kalıcı olarak kalacağımız, yani chest odası ve benzeri boyutları yapacağımız yer. Burada çöpler var. Burada da moblar doğuyor. Öncelikle size şunu göstereyim. Burası bizim chest odası. Build falan basıyoruz burada. Arkadaşlarımızın, yani 3-4 kişiyiz bu claim'de. Arkadaş burada AFK neyse. Burada çeşitli itemler var leveline göre. Burada işte build'imizi falan basıyoruz. Hemen spawner'ımızı göstereyim şuradan. 2 tane spawner var. Buraya ne yazmışlar? Hiçbir şey. 2 tane spawner'ımız var arkadaşlar. Arkadaşımın hesabı ban yediği için 3. spawner'ı alamadık ama olsun. Daha ne konuşayım. Birazdan yukarıya göstereceğim eğer bir blok bulursam.
Neyse arkadaşlar, ben yukarı çıktığım anda videoya devam ederim. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada arkadaşın yaptığı iki tane bu içlik var. Biz buraları doldurmayı hedefliyoruz. Bizde olan madenleri şöyle bir göz atalım isterseniz. Altın bu kadarlık var şu an. Yani bu kadar biraz az yani. Satınca 10 tane guardiyan almayı planlıyoruz. Şöyle bir göz attıralım. 5-6 siteye yakın titanyum var arkadaşlar. Bu çoğu sandıklarda 2 tane arkadaşın yani. Benim hiç sandığım yok. Bu videonun şifresi de ne olsun ne olsun ne olsun. Balta olsun arkadaşlar. Balta yazan bir kişiye elinde gördüğünüz ganimet üçlü baltayı vereceğim. Şimdi şu diamond ve benzeri şeyleri göstereyim. Burada demirlerimiz var. Biz bunu ısıtıp satacağız direkt. Yani stok yükselince stok yapıyoruz. Şöyle bir göz attıralım. Daha ne konuşabilirim ki? Aha, burada chest yapılmaya başlamış. Yani chest odasını. Ortak değil de arkadaşımız olarak 4 tane arkadaş var. Birisi King, Extreme PvP. Belki birisinin zaman hesabı ban yedi. 20 günlük. O açıldığı anda bir gardiyan daha almayı düşünüyoruz. Bu videomuzda bu kadarlık olsun arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarda balta yazan bir kişiye elimde gördüğünüz sistem savaş baltasını vereceğim. İleride çekilişlerimiz olacak. Eğer bir aboneye 1000 aboneye yaklaşırsak veya 100 abone olursak yanda gördüğümüz kinasım kadar yani 100K'sını size vereceğim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Kusura bakmayın, heyecanlanıyorum çünkü biraz. Çekilişe katılmayı unutmayın. İyi günler, iyi akşamlar. Ne zaman izlersiniz bilmiyorum. İyi günler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.